Zahmet oldu doktor.
Önemli değil, hoşça kal.
<laughs> Ah, merhaba babacığım, nasılsınız?
Ee, merhaba kızım, geldiniz ha?
<laughs>
Oh, hoş geldiniz.
Merhaba.
Demek bana çiçek getirdiniz, çok naziksiniz. Bakın doktorumuz geldi.
Merhaba efendim, nasılsınız?
Eh, merhaba delikanlı.
Merhaba Hakan, hoş geldin.
Merhaba.
Ben yeni bir şeyler tasarladım kafamda, dağılmasını istemiyorum, odama çıkıyorum. Nur. Şebnem hala iyileşmedi mi ki? Ne işi var doktorun bu evde?
Abi, lütfen kabalaşmayalım.
İyi, iyi.
Halacığım, biz bahçeye çıkıyoruz.
Tabii.
Buraya bak. Beni iyi dinle.
Hep böyle suskun mudur bu adam?
Suskun mu? Ha, anladım, Ahmet'i soruyorsun. Babamın her şeyidir o. Askerliğini NATO'ya ait özel bir bölümde yaparken tanımış onu babam. O günden beri de yanından hiç ayırmıyor.
Tehlikeli biri olduğu belli. Sanırım sana da aşık.
Bırakalım şimdi bunları. Bana kendinden bahset.
Hayat hikayem çok kısa. Anne ve babamı küçük yaşta kaybettim. Parasız yatılı okul, tıp fakültesi, kura çekilişi ve bu kasabaya tayinim. Şu ana kadarki en önemli olaysa seni tanımış olmam.
Lütfen gidelim.
Gidelim.
Doktor bey, bugünkü olayın tekrarlanmamasını dilerim.
Olay mı? Neden bahsettiğinizi anlamıyorum efendim.
Şebnem'e bu kadar yakın olmanız çok tehlikeli. Onu öptünüz, babası görebilirdi.
Affedersiniz, düşünemedim.
Şebnem'le baş başa kalmanız bile doğru değil. Abim aranızda hissi bir bağ olduğundan şüphe edip öfkelenebilir. Bu da hiçbirimiz için iyi olmaz.
Affedersiniz efendim. Tekrar etmeyeceğimden emin olabilirsiniz.
Bunun için bana söz verin lütfen.
Söz veriyorum efendim. İyi günler.
İyi günler.
Artık her gün bu eve gelmeden duramıyordum. Herhalde Şebnem'e olan tutkunluğumdan çok babasından endişe etmemdi buna sebep. Şebnem'e bir şey olsun istemiyordum. Aklımca koruyordum onu.
Güneşlenmeye gidiyorum, bay bay. Gel canım. Gel gel.
Ahmet! Evin bu tarafına geçmeyeceksin demedim mi?
Peki efendim.
Sen ne iş yapıyorsun bakalım delikanlı?
Babacığım, Hakan Bey doktordur. Dün konuşmuştuk ya.
Ha evet, elbette. Bileğin incinmişti değil mi? E, nasıl oldu? Ağrıyor mu hala?
Hayır babacığım, geçti sayılır. Doktor Hakan Bey'in sayesinde tabii.
Ha evet, adın Hakan'dı senin. Aklım uzun zamandır incelediğim bir konuya takılı kaldığı için unutkanlığımı bağışla evlat.
Estağfurullah efendim.
Bana müsaade çocuklar. Odama çekileceğim.
Nasıl isterseniz babacığım.
İyi günler delikanlı.
İyi günler efendim.
Umarım turtamı beğenmişsinizdir.
Teşekkür ederim efendim. Çok lezzetli, elinize sağlık.
Halam meyve tatlısı konusunda uzmandır.
Gerçekten çok lezzetli.
Hadi bahçede dolaşmaya.
Hep Şebnem'in yanında olmak, onu himaye etmek, ona sahip olmak, hatta onunla evlenmek istiyordum. Bunun için halasına verdiğim sözü bile unuttum.
Artık eve dönmeliyim. Hayır, eve gitmem lazım. Babam...
Yarın buluşacağız değil mi?
Tabii, aynı saatte burada.
Anlaştık sevgilim. Güle güle. Bazen Şebnem'i de anlayamıyorum. Ondaki bu garip davranışlar acaba babasından mı geliyordu? Her neyse.